Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Kadir Hoca ile bir video çekeceğiz. Başlıyoruz. Hocam hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol canım.
Genel sohbet amaçlı çekeceğiz ya bunu. Bir spor, ilaç hakkında dersen. Şimdi abi sen bu işi yaklaşık 15 sene falan salonculuk yaptın, doğru mu?
Aynen.
Şimdi bunun abi sence yüzde kaçı ürün kullanarak iyi oldu ya da olmadı? Ben direkt bak konuya giriyorum. Sonuç yani sence bu işin doğasında ilaç olmak zorunda mı?
Ya şöyle yani şimdi insan mesela natural olarak da beslenmesine dikkat edip antrenmanını iyi yapıp dinlenmesini iyi yapan bir insan güzel bir fiziğe sahip olabilir.
Yani.
Ama bir yarışmacı olarak vücut sertliğini bir yani sağlaması için yani yarışmacı olmak veya kariyer yapmak için yukarılara çıkması için iri yarı yani 100 kilo bir adam natural olarak çok iyi olamaz. Yani kariyer yapmak istiyorsa bu ilacı kullanacaksın abi.
Yok o tamam orası doğru, yarışmacı olarak doğru ama şimdi gençler hep şey istiyor. Abi damar istiyorum diyor. Damarlı, yağ oranı düşük istiyor, parçalı diyor. Bunu elde edebilir mi? Yani ne kadar beslenmesi düzgün de olsa.
Ya şimdi edebilir şöyle ama şöyle istiyor hani yarışmacılar gibi görünmek istiyorsa edemez.
Heh işte öyle işte.
Yani damarlı ya gençler zaten kafası gitmiş amına koyayım tamam mı? Kimin ne istedi?
Ya mesela bende çok bir şey yok. Adam beni görüyor. Ya bir ürün alıyor, örnek veriyorum kullanıyor. Ya niye olamadım senin gibi diyor. Yani herkesin genetik var.
Ya işte bak işin bok tarafı da zaten o.
Genetik de.
Şimdi sen zaten normalde ilaç kullanmasan da sen zaten iyiydin.
Zaten damarlıyım genel olarak. Ama ne oluyor?
Ha, yani yapı olarak öyleydi.
O damarları genişletiyor.
E şimdi senin kilon kaç kanka?
Abi şu an şu 2 aydır spor yapmıyorum aşağı yukarı.
Ya neyse kilon kaç şu anda?
Normalde 86 falan. Şu an 80.
Ha, yani şimdi ben de 86'ya düşsem tamam belki damarlı olmayacak ama o biçim fit görüneceğim yani.
Aynen damar çünkü genetik bir şey ya. Adam 60 kilo düşürsen yani damar olmuyor yani.
He yani. Ama ilaç kullanan insana define olduğu zaman illaki damar çıkıyor. Damarlar genişliyor bilmem ne olur.
Bir de abi genetik dediğin gibi zaten çok önemli.
Ha her yarışmacıda bu olmuyor.
Senin salonda kaç kişiydi abi?
He?
Bak benim gözümde hani yanlışsam sen düşün. Ben mesela herkes beni gösteriyor. Benim fotoğrafımı bile gizli gizli çekip çok yan denk geldi. Örnek veriyorum durakta beklerdim. Bakıyorum iki tane genç işte ıslık götürüyor falan. Ulan hayırdır <laughs> anasını satayım yok abi çok iyisi falan. Bir de mesela Murat çok iyiydi. Ama Murat'ı çok beğeniyordum mesela. Ama o doğaldı bak.
Hangi Murat?
Murat bekçi oldu ya.
He.
Murat'ı ben harbiden çok yani doğal müthişti.
Ya Murat'ta damar falan pek yoktu ama genetik olarak iyiydi.
Yok ama çok güçlü ve kolları büyüktü.
He yani.
Ama mesela doğal şekilde o kaç kilo verdi arkasında?
Ha, yarışmaya girse sıfır çeker o.
İşte bombeli olanların işte doğaldan işte definasyona girdiğinde iş bitiyor abi. Yani definasyonda ya ben çok böyle iyi olup da Murat için söylemiyorum.
Yani.
Burada bile hani yok her salonda olmuyor ki. Bir tane iki tane iyi oluyor. Bir tane arkadaş vardı bombeli güzel abi. Abi definasyona girdiği zaman yemin ediyorum kolları penis kadar şey kalıyor.
Aynen. İlaçsız öyle oluyor. Ya bak şimdi ben 100 kiloyken, 90-100 kilo arasındayken fizik olarak çok iyiydim ben. Omuzlarım, sırtım zaten benim genetik olarak iyi. Çalışmasam da iyi. Ha, çok iyiydim ama böyle takır takır belirgin olmam için yani belki 75'e düşmem.
Mesela bir tane fotoğraf var kaburgalarım gözüküyordu. Yani adam askerde miydi artık askerde miydi?
Ha yani. Yani o işte kilo ya, yani yoktu.
Ama mesela kolunda orada damar yoktu gene. İşte genetik yani.
Ha. Bu biraz genetik olay. Ama ilaç aldığın zaman mesela ben bazen alırdım yani 2-3 sene evveline kadar ufak ilaç. Mesela kol çalıştığım zaman damarlar gözükürdü ben. Yani şu anda bile mesela bir ince gözüküyor ama
Yani insan şey istiyor işte antrenmandaki gibi hep kalayım edeyim. O işte mümkün değil.
ya öyle bir şey yok yani. Gençler öyle zannediyor.
Genetik mi hocam şey mi? İlaç mı?
Abi yani genetik de önemli, ilaç da önemli. Adamın genetiği iyidir, vücudu orantılıdır, ilaç alır, dünya şampiyonu olur.
Yani.
Senin değildir, sen de 10.
Genetik kötüdür.
olursun amına.
Aynen. Aynen. Ya da 3 senede olursun, o adam 1 senede olur.
Veya 5. olursun. Yani o
Mesela bununla ilgili yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben şunu savunmuyorum. Yani bu konuda ben gerçekleri söylemek istiyorum. Abi bu sporun doğasında ilaç var. İyi olmak istiyorsun. Hani örnek gösterdikleri yarışmacı videosu vesaire ise. Yoksa sağlık içinse ufak bir definasyon olursun, mutlu olabiliyorsan tatminkarlıkla alakalı.
ya bak şimdi ben her zaman şunu tavsiye ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim abi. İsim şeyini unutma. Mesela Atakan'dan söylüyorum. Atakan'ı seviyorum. Onu eleştirmek için söylemiyorum. Kaç senedir doğal yapıyor mesela. Helal olsun, takdir ediyorum o konuda. Doğal yapsın zaten. Tatmin oluyor çünkü. Onun için o biter. Çünkü bu işin sonu yok. İlacı aldım o. Hiçbir zaman tatmin olmayacak. Hep aynı seviyede. Yani mesela o kadar yani protein tozlarından bahsetmek istiyorum ama hani kötülemek açısından değil.
Aynen.
Tamam bir ihtiyaç ama seni değiştirecek bir şey değil yani demek istedim.
Ya şimdi bak bebeğim şöyle. Protein tozları zaten gıda takviyesi, tamam mı? Yani bunu alıp da sen Ronnie Coleman olamazsın kardeşim.
Ya imkan işte onu bekliyorum.
Bunu herkes de diyor. Hatta ben zamanında sallıyordum ya protein tozlarını. Şimdi bu sallama derken bak protein tozu veya genel adı suplement olarak adama %1, 2, 3, 4, 5 faydası olur. Eğer sen iyi idman yapıyorsan, sağlam idman yapıyorsan bu %5'e kadar çıkar. Ürün kaliteli ise %5'e kadar çıkar. Sen protein tozunu veya BCA'yı, kreatini alıp da salonda taşak geçiyorsan %1'e düşer onun etkisi.
Kesinlikle ama burada gene genetik konuşuyor işte. Yani sen protein dükkanı içinde de yüzsen hani genetiğin iyi değilse abi bir seviyeye kadar.
Ya genetik bak şimdi dedim ya, genetiğin iyiyse şimdi
Şimdi Atakan mesela bana göre güzel idman yapıyor. Sert de basıyor. Beslenmesine bakıyorum yemin ediyorum benden iyi besleniyor. Hani o Ömer abinin olduğu zamanlar.
ya şimdi bak Atakan
Ama bakıyorsun çok az bir ilerleme var. Hatta geçen sen videoda dedim bir şey yok oğlum dedim ama mesela onu eleştirmek için demiyorum. Hani genetik işte burada devreye giriyor.
abi bak ben her zaman şunu diyorum.
Yoksa o beslenme genetiği iyi olsa süper olur.
Ya bir insan bak 2 sene body yaptı mı? Bak kardeşim.
Ondan sonra büyüme şansı yok adamın.
Aynen kesin.
Yani aynı kiloda bak.
Doğal.
Adam diyelim 100 kilo doğal. Kolu 45. Hiç kilo almadan 10 sene sonra da kolu 45.
Aynen.
Yani ha bu demek değil ki idmanımı bırakayım değil. Formunu korumak da bir gelişmektir.
Tabii ki de. Abi kesinlikle.
Ya olay bu. Bak ben götümü yırtarken mesela natürel çalıştığım zaman benim kolum yani 120 kilolarda 48, 49 sıcakken geliyordu.
Abi ben onlara takılmıyorum ya. Santimin yani.
Benim yine aynı geliyor amına koyayım.
Ha.
Yani doğru düzgün idman yap. Hadi şurada 6 gündür idman yapmıyor. Yine aşağı yukarı aynı. Bir santim aşağı yukarı yani.
Ben mesela 42 yıl ama herkes de çok sever yani dışarıdan herkes var.
He yani.
Yani bu tamamen görsellikle alakalı. Bak mesela Marcus'tan bahsedeceğim. O arkadaşı sevdiğim için söylüyorum, ona eleştirmek değil. Bizde abi bak ben de ürünü kestim mesela 2 aydır pistteyim, hem rahatsızlık geçirdim. Ne oluyor? Eski haline %100 gelmesen de %10 falan bırakıyor. Mesela Marcus'a bak, o spor her şeyi bırakmış. Adam mesela obez gibi bir şey olmuş. <clears throat> Ama o adamın elinde işi biliyor. İsterse 2 ayda gene aynı seviyeye gelebilir. Demek istediğim kullandığımız süre boyunca zirvedeyiz, iyiyiz. Bıraktığımız anda gidiyor yani vitesi.
Ya şimdi Marcus Cum'da şöyle bir şey var, tamam mı? Şimdi o Marcus Cum bu işin ticari kısmında.
Yani o ara şey kahve falan gitmiş, Allah kabul etsin.
%90.
Baya böyle değişmiş.
Yo yine dinden çıktı herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Yok estağfurullah.
O bir ara şey giyiyordu. Haçlı pantolon.
Ha. <laughs> O öyle Allah kabul etsin ya.
Sonra bir baktım Umre'ye gitti, bir şeyler yaptı. Ulan dedim bravo. Dönüş yaptı. Sonra tekrar
Tekrar bozuldu.
ya bozuldu demeyelim de
Ama girip çıkınca galiba bir daha kabul olmuyormuş. Öyle biliyorum. <laughs> Mesela
fabrika ayarlarına geri dönüş yaptı. Ya belki onu böyle <clears throat> farklı bir şeyler paylaşayım diye yapıyor. <clears throat> Ne amaçtan yaptığını da bilmiyorum.
Valla o konuda
Yani o işin ticari boyutunda bence, tamam mı?
ya herkes zaten abi ticari boyutunda.
Yani para kazanmak.
Ya para kazanmıyorsan zaten
Yoksa bir yarışmacı değil. Bir de bu diyet olayını, yani genetik.
yok abi, yarışı zamanları gördün mü sen? Çok güzel abi.
Ya tamam güzel de kardeşim, ilaç aldın bilmem ne yaptın, güzel oldu. Bunu sürdürebilmek önemli.
Önemli mi sence? Sonuçta adam 3 sene olmuş gibi yeter diyorsun yani.
Ya hayır yani bak şimdi bebeğim şöyle.
Hani.
Sen hep iyi görünmek istiyorsun diyelim, tamam mı?
Aynen.
Ben 57 yaşındayım. Ben mesela 47-48 yaşındaki halim iyiydi bana göre. Natürel olarak veya yarışmacı olmama rağmen.
Tabii ki. İşte tatmin olmakla alakalı işte. Aynen o.
Ha ben bunu mesela şimdi bir 10 kilo vereyim, ben o biçim gözüküyorum.
Evet.
Yani iyi gözüküyorum ben kendime göre. Ama bunu devam ettirmek için hep böyle kendini bir kontrol altına alıp tutman lazım.
Ya tabii ki de. Kesinlikle kesinlikle.
Beslenme konusunda, bilmem ne konusunda.
Ya da ticaretini kuracaksın, çekileceksin, antrenörlük.
Yani he. Şimdi o adamda öyle bir düşüncesi var herhalde.
Abi son soru, fazla uzatmayayım. Sen bu ilaçların saç dökülme olayında ne düşünüyorsun? Ben hemen kendimden örnek vereyim.
Benim arkadaşım var, benim 3 katı kullanır ilaç. Yemin ediyorum tarak girmiyor bak. Senden çok saçı var. Ama ben mesela ufak bir testo alayım. Yani 400 falan alayım. Direkt benim saçlarım dökülmeye başlıyor.
Ya o biraz genetiktir.
Genetikle alakalı ya.
Genetiktir o bence. Ben de kullandım yani.
Ona bakın kreatin de döküyormuş bilmem ne de. Yok abi yani onunla alakası yok.
Ha ben sen kadar ilacı da kullanmadım bak. Sen anasının amı gibi de yani kullandın diyelim.
Yok. Ben yarışmalara göre ben çok cüzi kullandım. Ya sana öyle.
Ya ben o kadar ben senede bir kür yapardım.
Aynen sen çok az.
O bir kür derken bir ay yapıp bırakırdım yani. O da motive olmak için. Hatta ben mesela hani ilaç kullanmayın ama illa da kullanacağım diyen natüreller için atıyorum mesela 2 yıl sağlam idman yaptın. Motivasyonun düştü, gücün düştü. Çünkü insan çok idman yaptığında gücü düşmeye başlıyor.
Evet.
Yani şöyle bir aylık, 1,5 aylık dümenden bir kür yaparsın. Ağır ilaçlar kullanmadan motivasyonun, gücün yerine gelir. Atıyorum 7-8 ay, bir sene daha öyle gidersin.
Tamam mı? Peki
Bu da adama zarar vermez bana göre.
hani illaki bir çöküş olacak ya ilacı bırakınca. O onun moralini bozup tekrar başlama isteği olmayacak.
Abi bak çok çok iş olmuyor işte. Ben hayatımdan biliyorum onu.
Aynen.
Sen çünkü 1-1,5 aylık kür adamı roket yapmıyor zaten.
Yapmıyor. Ama isteyen bir tatminkarlık yapıyor.
Atıyorum seni diyelim kol olarak alırsak bir santim yükseltiyor ya. O 1,5 ay yaptın diyelim. O seni 3-4 ay idare ediyor. Ondan sonra atıyorum bir daha yaparsın bir ufaktan bir şey. O da zararını minimum alırsın. Ben önerdiğim genelde o. Veya senede adam bir kür yapsa da adama çok yüksek bir zarar vermez.
Yok kesinlikle yani.
Ama yarışmacı da olamazsın. On numara. Yani yarışmacı da adamlar yıllarca kesmiyor bunu yani.
Yok canım. Ya bir de yüksek miligramlar girmek zorundasın yani.
Bir de yüksek giriyor adam.
Gerçekten öyle hani. Yoksa yani bu iki posta iki bol değil olacak iş değil yani bunlar.
Hatta bizim Yaşar'ı, bak şimdi bizim Yaşar'ı tanıyorsun. Ve bana o ilk başladığı zaman 1.83 boyu vardı. 56 kiloydu.
Ha Yaşar abi şeyci otobüsçü.
He, 56 kiloydu.
Tamam. Evet.
Ya adam o kadar ilaç kullandı ki oğlum yapma etme bu kadar amına. Haftada 5 susta vuruyor, 5 primo falan.
Bak şey yoktu büyük değildi ama hep damarlıydı böyle. Hep böyle parçalı.
38 yaşında da kalp krizi geçirdi amına diyor yani.
Öldü mü abi?
Ölmedi de neredeyse ölüyordu. Yani çok ilaç kullanmak da seni iyi yapmıyor. Bu bir süreç. Yani ilk kürü yaptın diyelim 3 aylık neyse veya 2 aylık. Yani seni çok yüksek bir seviyeye getirmiyor. Bir kür yapacaksın, ikisini yapacaksın, üçünü yapacaksın. Gittikçe kas kütlen arta arta bir noktaya gelecek.
Tabii ki de.
Yani ben yüksek miligram kullandım. Bir senede ben dünya şampiyonuyum. Öyle bir şey yok ya.
Aynen. Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hocam teşekkür ettim. Buraya kadar geldin.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.